Samsung'un Edge akıllı telefonlarına bir yenisi daha eklendi. Galaxy S yedi Edge şık tasarımı ve vaat ettiği yüksek performans ile mercek altında. Akıllı telefona ilk baktığınızda kıvrımlı kenarlardan Samsung'un yeni bir Edge modeli olduğunu hemen anlıyorsunuz. S yedi Edge üzerinde geçmişten gelen Edge tasarımının devam ettiğini görüyoruz. Yeni Edge'in ön ve arka bölümü Gorilla Glass dört teknolojisine sahip cam ile kaplanmış. Bu iki cam arasında ise metal bir çerçeve yer alıyor. Çerçevenin bir tarafında ses yükseltme ve alçalma tuşları yer alırken diğer bölümünde güç düğmesi bulunuyor. Arka bölümdeki camın üzerinde yer alan kamera tam ortaya yerleştirilmiş, yan tarafında ise kameraya özel L E D flash yer almakta. Galaxy S yedi Edge'in üst bölümünde yer alan tek yuva SIM ve microSD kartlar için kullanılıyor. Bu yuvanın hemen yanında bir mikrofon bulunmakta. Alt tarafta kulaklık girişi, U S B bağlantısı, hoparlör ve diğer mikrofon yuvası yer alıyor. Ön bölümün altında yer alan ana ekran tuşu aynı zamanda parmak izi okuyucu olarak da kullanılıyor. Cihazın parmak izi okuma performansının da oldukça üst seviyede olduğunu belirtmemde fayda var. Buna ek olarak S yedi Edge'in I P altmış sekiz sertifikası da dayanıklılık açısından üst düzey performans sergilemesi için onaylanmış. Bunun anlamı S yedi Edge bir metre suyun altında otuz dakikaya kadar dayanabiliyor. S yedi Edge kardeşi S yediye göre daha ince. yedi nokta yedi milimetre kalınlığındaki akıllı telefonun yüz elli yedi gram ağırlığı bulunuyor. Buna ek olarak cihazın üzerinde üç D Thermoformed Dual Curve ekran kullanılmış. beş nokta beş inç iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk piksel çözünürlükte olan bu ekran Super AMOLED teknolojisine sahip. Ayrıca ekran üzerinde eski modellerde görmediğimiz Always On özelliği de bulunuyor. Bu özellik sayesinde istediğiniz birkaç uygulamayı e-posta, saat, mesaj veya takvim olabilir bunlar, ana ekrana ekleyebiliyorsunuz ve telefon bekleme modundayken bu uygulamalar size istenilen veya istediğiniz verileri ekranda sunabiliyor. Tabii ki Always On uygulaması bataryanızın ekstra harcamasına da yol açıyor. Bu özelliği tüm gün açık bırakırsanız pilinizden yüzde onun üzerinde bir değerde feragat etmelisiniz. Samsung Galaxy S yedi Edge Android'in altı nokta sıfır nokta bir Marshmallow sürümü ile birlikte geliyor. Tabii ki Samsung TouchWiz arayüzünden vazgeçmiş değil. Bu arayüz de Android üzerinde kurulu ve bizlere yeni özellikler sunmakta.
Burada başarılı bulduğum ve yeni özelliklerden biri olan Game Launcher özelliği sayesinde pil tüketimi cihaz üzerinde kolaylıkla yönetilebiliyor ve bildirimler oyun oynanırken minimuma indirilebiliyor. Ayrıca oyunlar içerisinde kolay görüntü alma imkanı da mevcut. Ürünün performansını cihaz üzerinde bulunan Samsung'un Exynos seksen sekiz sıfır dokuz çipi belirliyor. Bu yonga üzerinde iki farklı işlemci bulunmakta. Bunlardan birincisi dört çekirdekli iki nokta altı gigahertz ve diğeri dört çekirdekli bir nokta elli dokuz gigahertz frekans hızına sahip. Ayrıca grafik yongası olarak Mali T sekiz yüz seksen kullanılmış. S yedi Edge üzerinde dört gigabayt da bellek bulunuyor. Cihazın üzerinde yaptığımız Geekbench multicore testlerinde altı bin üzerinde bir puan aldığını görüyoruz. AnTuTu testlerimizde ise yüz yirmi binin üzerinde bir sonuç elde ediyor. Bu sonuçlar performans açısından S yedi Edge'in kendi kategorisindeki ürünlere göre ne kadar başarılı bir telefon olduğunun göstergesi. Samsung bu yeni akıllı telefon üzerinde farklı birçok teknoloji kullandığı gibi kamera üzerinde de farklı teknolojiler sunuyor. Kamera üzerinde sunduğu yeni teknolojinin adı Dual Pixel. Bu yeni teknoloji sayesinde kameralar eskiye nazaran daha hızlı odaklanıyor ve netlik açısından daha iyi sonuçlar sunuyor. Yaptığımız kamera denemelerinde şimdiye kadar gördüğümüz en iyi fotoğraf çeken akıllı telefonu deneyimlediğimizi söyleyebilirim. Tabii ki kardeşi S yediyi saymazsak. Ürünün sunduğu fotoğrafların kalitesi gerçekten iyi ve renk sunumları oldukça başarılı. Buna ek olarak S yedi Edge tıpkı S yedide olduğu gibi makro çekimlerinde de bizleri şaşırtmayı bildi. Kameranın video performansı yine S yedide olduğu gibi S yedi Edge'de de oldukça iyi. Ürün otuz F P S dört K ve altmış F P S bin seksen p çekim desteği sunuyor. Bunlara ek olarak ön bölümde yine S yedide olduğu gibi Edge üzerinde de beş megapiksel bir kamera konumlandırılmış. Tabii ki Samsung kamera açısından cihaz üzerinde sadece bu özellik ve uygulamaları sunmuyor. Ayrıca eğlenebileceğiniz ve çektiğiniz görüntülerle farklı bir şeyler katabileceğiniz uygulamalar da mevcut. Ürünün batarya ömrüne baktığımızda ise tüm günü rahatlıkla çıkardığını görüyoruz. Cihazın üzerinde bulunan üç bin altı yüz miliamperlik batarya S yediye göre biraz daha uzun pil ömrü sunmakta. Yaptığımız testlerde bir saatlik Spotify bağlantısında yaklaşık yüzde sekiz ila on batarya ömrü harcadığını gördük. Ayrıca yarım saatlik oyun denemelerimizde ise pilin yüzde on beşlik bir bölümünün harcandığını görüyoruz.
Samsung Galaxy S yedi Edge tasarım açısından beğendiğimiz akıllı telefonlar arasında yerini almış durumda. Ayrıca ürün üzerindeki kameranın performansı şimdiye kadar gördüğümüz en iyi sonuçları sunduğunu söylemeliyim. Cihaz üzerinde microSD kart yuvası kullanılması ve buna ek olarak I P altmış sekiz dayanıklılık sertifikası bir artı olarak karşımıza çıkıyor. Ürünün ekranının kıvrımlı olmasına karşın kullanım kolaylığı sunması da bir artı. Ürünün bana göre tek eksisi ise düşük performansa sahip hoparlörü. Hoparlörün performansı ne yazık ki vasatı aşamıyor. Bunun yanı sıra TouchWiz arayüzüne de sihirli bir dokunuş gerekli.